Murat Yetkin, Yetkinreport. Suudi Prens M B S ile hangi resim durumu daha iyi anlatıyor? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ı yirmi iki Haziran'da Beştepe'de ağırladı. Başbakan yardımcısı statüsündeki Muhammed Bin Selman için devlet başkanı protokolü uygulandı. Erdoğan kabinesinin bütün üyeleri oradaydı. M B S hepsiyle tek tek el sıkıştı. Hepsi hallerinden çok memnundu. Sanki birkaç ay öncesine dek Erdoğan'ın izinden giderek Suudi Prensi muhalif gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın İstanbul'da öldürülmesinden sorumlu tutup saydıranlar onlar değildi. Erdoğan, Esenboğa Havalimanı'na kadar gidip uğurladı da Haşmet mehaplarını. Görüşme sonrası Cumhurbaşkanlığı üstteki fotoğrafı yayınladı. Suudi kaynakları ise medyaya alttaki fotoğrafı sızdırdı. İlk fotoğrafta Erdoğan biraz yorgun, biraz kolunu kaptırmış görünse de resmi duruşunu sergiliyor. M B S belli ki dünyanın en iyi hocalarından duruş ve poz dersleri almış. Tokalaşırken muhatabının elini kendi tarafına çekmek, çehreye muzaffer bir gülüş yerleştirmek buna dahildir. İkinci, yani Suudi kaynaklar tarafından sızdırılan fotoğrafsa Erdoğan'ın henüz poz vermek için yerine yerleştiği sırada çekilmiş. Türkiye Cumhurbaşkanı sanki Suudi Prens önünde eğiliyormuş gibi görünüyor. Sizce hangi fotoğraf? Hangisi mi gerçek durumu yansıtıyor? Ne fark eder? Bu sabah itibarıyla Arap ve Batı aleminde medya dolaşımına sokulan bu ikinci fotoğraftır. Suudilerin vermek istediği Erdoğan karşıtlığını Türkiye karşıtlığına çeviren batılı çevrelerin de iştahla katıldığı mesajsa Suudi hanedanının kendisini katillikle suçlayan Erdoğan yönetimini yola getirdiği iddiasıdır. Nasıl mı? Yine verilmek istenen satır arası mesajı parasıyla mesajıdır. Petro dolarlarla Suudi Arabistan Merkez Bankası'na destek verecekmiş. Bu görüşülmüş. Swap görüşülmüş. Havuz medyası kırk elli milyar dolardan söz ediyor ki ne ortak bildiride böyle bir şey var ne de ortada imzalanan bir anlaşma. İktisatçı Fatih Özatay dünyadaki yazısında bunun gerçekleşse dahi etkilerinden birkaç ay içinde yok olacağını yazdı. Ayrıca M B S daha bir gün önce Kahire'den Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi tarafından yolcu edilirken Mısır'la yedi nokta yedi milyar dolar tutarında on dört yatırım anlaşmasına imza atmış, yatırımların otuz milyar doları bulma hedefi ortak açıklamada yer almıştı. Sadece bu açıdan baksak bile Mısır'la somut anlaşmalar, Türkiye ise vaatler söz konusu. M B S elindeki kozların farkında. Önce Covid on dokuz salgını, ardından Rusya-Ukrayna savaşı bütün dengeleri değiştirdi.
A B D ve A B'nin Rusya'ya uyguladığı petrol ambargosu sadece petrol fiyatlarının daha da artmasına yol açtı. Almanya'nın yeniden kömür santrallerini devreye alıp nükleer santralleri durdurmayı ertelemeyi planladığı bir dünyada yeşil hayaller de erteleniyor. Petrol üreticileri güç kazanıyor. Türkiye'nin tezlerini MİT'in C I A'ya sunduğu kanıtlar sayesinde kabul edip Suudi Arabistan'ı suçlayan A B D Başkanı Joe Biden da şimdi M B S ile tokalaşmaya gidiyor. Belki o da kucaklaşır. Çıkar dünyası bu. M B S de o ziyaret öncesi bölge turu atıp herkesle arasının iyi olduğunu göstermek istiyor. Önce Mısır, Ürdün, Türkiye, ardından Cezayir, Yunanistan ve Kıbrıs Cumhuriyeti, yani Kıbrıs Rum Hükümeti. Sizce genç yaşıyla daha uzun yıllar Suudi Krallığı'nı yöneteceğe benzeyen M B S, kendisini A B D gözünde de cinayet azmettiricisi olduğunu kanıtlamış olan Erdoğan yönetimine yeniden seçilmesi için para yağdırır mı? Yağdırırsa bunu sadece din kardeşliği adına mı yapar? Seçime giderken ekonomik krizi geçici de olsa rahatlatmayı, yerde kalan cinayet iddialarından vazgeçip Suudi Arabistan'dan gelecek paraya bağlıyorsa, Ankara'da birileri o nedenle Türkiye'nin itibarı bu hale getiriliyorsa fena halde yanılıyorlar.